Hazreti Hüseyin Efendimiz beraberindeki yetmiş iki kişiyle birlikte günlerce süren yolculuklarından sonra Kerbela'ya yaklaştılar. İlk önce Hür bin Yezid komutasındaki binlerce kişiden oluşan Kufe Suvari Birliği ile karşılaştı. Hür bin Yezid, Kufe valisi zalim Ubeydullah bin Ziyad'ın emrine uygun olarak hareketle Hazreti Hüseyin'i Kerbela'ya doğru sürükledi. Hicri altmış bir yılında Muharrem ayının ikinci günü Kerbela'ya vardıklarında İmam Hüseyin Efendimiz binlerce kişiden oluşan Ömer bin Saad'ın ordusuyla karşı karşıya geldi. Hazreti Hüseyin Efendimiz birbirine denk olmayan bu güçlerin savaşını ve kan akmasını önlemek amacıyla Ömer bin Saad'a şu teklifi yaptı. Ey Ömer! Şu üç teklifimden birini kabul ediniz. Bırakınız da ben cihad etmek üzere hudut boylarına gideyim. Yahut Yezid'in yanına varıp kendisiyle görüşeyim. Ya da dönüp Medine'ye gideyim. Ömer bin Saad bu teklifi mektupla Ubeydullah bin Ziyad'a bildirdi. Ubeydullah önce bu teklifi uygun gördüyse de Sıffin'de Hazreti Ali safında çarpışanlardan Şemir bin Zülcevşen ona önemli bir fırsatı kaçırmış olacağını hatırlatarak Fırat Nehri ile irtibatı kesilmiş, ümitsizlik içindeki Hazreti Hüseyin'e isteğini boyun eğdirmesini veya cezalandırmasını söyledi. Bunun üzerine Ubeydullah bin Ziyad Şemir'e bir mektup vererek bunu Kerbela'daki Ömer bin Sa'd'a götürmesini söyledi. Mektupta ben seni Hüseyin'le günler geçiresin, onun selamet ve bekasını dileyesin ve benim katımda onun şefaatçisi, kayırıcısı olasın diye göndermedim. Ona ve adamlarına hemen teklif et, hükmüme boyun eğsinler. Eğer sana teslim olurlarsa onu ve etrafındakileri bana gönder. Şayet kabule yanaşmazlarsa üzerlerine yürü. Çünkü o asidir diyerek Hazreti Hüseyin'in doğrudan kendisine teslim olmasını, bunu başaramazsa onunla savaşmasını, aksi takdirde emir komutayı Şemir'e bırakmasını emretti. Şemir bin Zülcevşen mektupla birlikte Kerbela'ya vardığında Muharrem'in dokuzu Perşembe günüydü. Hazreti Hüseyin Efendimizin şehadetine bir gün vardı.
Ömer bin Sa'd mektubu alır almaz bu görevi yerine getireceğini söyledi. Hazreti Hüseyin Efendimiz ve beraberindekiler o geceyi dua, namaz ve istiğfarla geçirdiler. İmam Hüseyin atını Yezid'in ordusuna doğru sürdü ve onlara hitaben bir konuşma yaptı. Hazreti Hüseyin'in bu konuşması üzerine Hür bin Yezid adındaki ordu komutanı yaptıklarına pişman olarak onun safına geçti. Ömer bin Sa'd'ın ordusu hiçbir şey işitmemişçesine Hazreti Hüseyin Efendimiz'e karşı saldırıya başladı. Hazreti Hüseyin'in yanındaki çok az sayıdaki mücahit ve Ehli Beyt'ten hanım ve çocuklar binlerce askerden oluşan orduya karşı büyük bir direnç gösterip karşı koyuyorlardı. Buna rağmen sayıca ve güç olarak binlerce kişiden oluşan bu ordu karşısında bir bir şehadet şerbetini içiyorlardı. Yezid'in ordusundan seksen sekiz kişi öldürülmüştü. Savaşın sonlarına doğru artık sıcak ve susuzluktan bitkin hale düşen İmam Hüseyin ve beraberindekilere Şemir bin Zülcevşen'in emriyle her taraftan hücum edildi. Yezid'in ordusundan Sinan bin Enes Hazreti Hüseyin'e bir mızrak saplayıp onu yere düşürdü. Sonra da atından inerek mübarek başını kesti ve şehit etti. Hazreti Hüseyin'in hasta yatağındaki oğlu Zeynel Abidin Efendimiz öldürülmek istendiyse de araya giren kişilerce bu engellendi. Hazreti Hüseyin'le birlikte çocuklarından Ali Ekber, Cafer ve Abdullah da Kerbela'da şehit oldu. Hazreti Hüseyin'in katliamdan kurtulan oğlu Ali Zeynel Abidin, kızları Fatıma ve Sükeyne, kız kardeşi Zeynep ve Ehli Beyt'ten diğer kişiler Şam'a Yezid'e götürüldü. Burada birkaç gün tutulduktan sonra Medine'ye gönderildiler. Hazreti Hüseyin Efendimizin mübarek başının nereye gömüldüğü konusu ihtilaflıdır. Birçok rivayet vardır. Bunlar arasında Medine'deki Cennetül Bakiye, annesi Hazreti Fatıma'nın yanında toprağa verildiği en kuvvetli olanıdır.
Hazreti Hüseyin Efendimiz vücudunda otuz üç mızrak ve otuz üç kılıç darbesiyle Hicri altmış bir yılında Muharrem ayının onunda, miladi on Ekim altı yüz seksende elli yedi yaşında şehit oldu. Videoların devamı için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.